Bu yeni alacağınız pick-up kaza yapandan kat kat üstün Seyit Bey. Çift taraflı klima, elektrikli ve ısıtmalı ön koltuklar, hız sabitleme sistemi. Ne ararsanız var.
Ya alt tarafı bir pick-up alacağız. Isıtmalı koltuğu ne yapayım ben? Benim yükümü taşısın, dağ tepe tırmansın yeter bana.
Öyle demeyin Seyit Bey. Bu devirde konfor her şey demektir. Bakın bu modelde yağmur sensörü bile var. Yağmur cama düştüğü anda silecekler otomatik olarak çalışıyor.
Tamam. Her modelden bir fiyat teklifi hazırlayın gönderin bana, tamam mı?
Elbette, elbette.
Hey.
Görüşmek üzere Seyit Bey.
Selametle.
Gel kızım. Gel. Dediğim gibi peşine düştüm kızım beyim.
Nereye gidiyormuş?
İhsan'ın mezarına.
İhsan'ın mezarına mı? Allah Allah.
Ben de pek şaştım ama.
İyi, hoş da her gün İhsan'ın mezarına gitmiyor ya bu kız. Ya Canip, dün sana söylemedim. Bizim Aktay'ın ayaklarına kızıl toprak bulaşmıştı.
O topraklar Selamoğlu tarafındaki ormanda bulunur. Kız bilmeden sınırı geçiyor olmasın?
İnşallah yanılıyoruz.
Peki ne yapalım beyim?
Yarın yine giderse bu sefer ben düşeceğim peşine. Gidebilirsin.
İzninle beyim.
Şu pullukla mibzeri kaldırın. Yağmur altında paslanıp çürümesin. Baş üstüne efendim.
Ben sadece konuşabileceğim bir dost arıyordum kendime. Yavuz Bey benim dostum. Arkadaşım sadece. Hayır Dila. Ona hissettiklerin arkadaşlıktan da dostluktan da öte. Sen İhsan'a ihanet edemezsin. Açık açık konuş Yavuz Bey'le. Bir daha sizinle görüşmeyeceğim de.
Dila Hanım, hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk Yavuz Bey.
Aç mısınız?
Aslında ben biraz açım ama.
Tamam. Hemen çay demliyorum. Siz buyurun.
Neyi bekliyorsun Dila? Ne duruyorsun? Kalk git yanına. Konuş onunla. Bu sizi son görüşümde.